İTÜ Arı Teknokent'te faaliyet gösteren yerli bir firmadan bahsedeceğim size. ATM'lere uygulanan ve kağıt paraları koronavirüs dahil tüm bakteri ve virüslerden %99 oranında arındıran kağıt para dezenfeksiyon modülü geliştirdi. Şaka değil. Hepimiz mucit olacağız bu sürecin sonunda. Yerli elektronik dezenfektan ürünleri arasında cebe sığabilecek bir cihaz da var. Cep temizleyicisi. Pijamalarda cebi olmayanlar için bu haber biraz light. Şimdiden söyleyelim.
Bu görmüş olduğunuz ATM'nin içerisinde dünyada ilk defa elektronik bir dezenfektan yerleştirildi.
Araştırmalara göre tuvalette 24 bin, kağıt parada ise 26 binden fazla virüs ve bakteri var. Aynı zamanda yapılan araştırmalar virüsün kağıt para üzerinde uzun süre kalabildiğini gösteriyor. Durum böyle olunca koronavirüs salgınının yaşandığı bu günlerde endişe yaratan yerlerden biri de para çekme makineleri oluyor.
Müşterinin parasını %99,99 oranında dezenfekte edilmiş olarak çekmesi sağlandı.
İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'te faaliyet gösteren bir firma ATM'lerdeki parayı temizleyen elektronik bir cihaz geliştirdi. Cihaz koronavirüs dahil tüm mikropları yok ediyor.
Mikroorganizmalardan birçoğu yüksek miktarlarda insan vücudu maruz kaldığı zaman hastalık yapar. Koronavirüs de bunlardan biri aslında. Kağıt paralar üzerindeki mikroorganizma sayısını insanların hastalık kapamayacağı seviyelere indiriyoruz.
Genç girişimcilerin virüslerle mücadele eden ikinci ürünü ise cep dezenfektanı.
Bu dezenfektan herkesin taşıyabileceği boyutlarda ve temassız bir şekilde anlık mikrosaniyeler içerisinde dezenfeksiyon sağlıyor.
Normalde tuvaletlerin girişinde bu el dezenfektanları vardır. Bu dezenfektan sayesinde gerekli temizlik sağlanıyor. Ancak bu elimdeki cihaz yardımıyla artık bu sıvılara çok da gerek kalmayacak gibi. Nasıl çalıştığını gösterelim cihazın. Özellikle tuvaletlerin kapı kolları mikropların yoğun olarak bulunduğu alanlardan biri. Mikrosaniyeler içinde bu cihaz yardımıyla kapı kolu dezenfekte ediliyor ve mikroplar yine %99 oranında etkisiz hale getiriliyor.
Bu cihazla bebek biberonları bile dezenfekte edilebiliyor.
Cep telefonlarında, biberon ve emziklerin uçlarında, ATM'lerin düğmelerinde, dokunmatik ekranlarında, tuvalet kapı kollarında, tuvaletlerde ve bunun gibi birçok aslında mikrop yuvası olan yüzeylerde